Oh, çok şükür sonunda kendimi anlatabileceğim özgür, rahat ve ferah bir konfor alanı bulabildim. Merhaba arkadaşlar, ben Derman Tarçın. Namı diğer basında namazla dalga geçen adam olarak size lanse edilen veya namazla dalga geçen güvenlik görevlisi şeklinde size lanse edilen, önünüze konulan videodan birçoğunuzun gözüne aşina olduğu, belki hala ana avrat sövdüğü, bazılarının da ya videonun tamamını izledik, bunu kim hangi şerefsiz böyle yapmış dediği adamım. Öncelikle hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eğer birazcık kısacık vaktiniz varsa siz bir şeyler yerken veya herhangi bir şeyle meşgul olurken arkada kulağınıza birazcık misafir olmak isterim. Ancak gözlerinizi de bir müddet buralara alırsanız, çünkü şuralardan, buralardan ve buralardan bir sürü size görseller göstereceğim. Öncelikle adımdan başlayalım. Medyada Derman İlhan Yalçın, Demet Yalçın, Derman Yalçın, Devran Tarçın tarzı bir sürü isim gördüm. Ve bunların hiçbirisi ne yazık ki doğru değil. Welcome to Türkiye haberciliği. <laughs> Dostlar, benim internetteki adım Derman Tarçın'dır. Anamın babamın bana koymuş olduğu isim Devran Yalçın'dır. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Ama medyadakiler kesinlikle doğru değil. Bir ayrı yalan konusu daha var. Şurada görebileceğiniz gibi. Bunun gibi yüzlerce haber var. İş yerinde yedi yıllık tazminatımın e, olduğunu ve tazminatsız kovulduğum şeklinde. Arkadaşlar ben yedi yıl önce askerdim ya. Yani yedi yıl önce ben askerdim ya. Yani ben işe Ocak ayında girdim ya. Yani geçtiğimiz iki bin yirmi üçün ocağında girdim. Bu süreçten bağımsız beş Temmuz'da da ben istifa ettim ya. Yani yedi yıldır falan yokum abi ben orada. Bu nereden çıktı ya? Bu videoyu çekmemdeki asıl amaçlardan bir tanesi de elbette ki kendimi, suçsuzluğumu aklamak. Yani arkadaşlar size şunu söyleyebilirim ki benim videom cımbızlandı. Birileri benim üzerimden gündem değiştirmek ve etkileşim kasmak, takipçi kasmak için beni hunharca kullandılar. Hiç kimseye hiçbir şey itham etmiyorum. Bakın arkadaşlar, benim yerime bir milyon takipçisi olan bir fenomeni kolaylıkla alamazsın. Çünkü bilirsin ki Twitter'da ve sosyal medyada yine sizin adınıza karalamalar yapılır. Derler ki bu nasıl adalet, bundan adam mı alınır derler. E, hiç tanınmayan birisini de alamazsınız, kimsenin ruhu duymaz. Habere bile çıkmazsınız. Ama bunun orta sınıfında ortalama elli bin takipçisi olan, ortalama elli ile yüz elli arası izlenen bir yayıncıyı aldığınız zaman hem amacınıza ulaşmış olursunuz hem yeteri kadar tepki çekmemiş olursunuz. İşte burada kurban seçmek çok önemliydi. O kurban benim. Gelelim asıl konumuza. Ortada dönen bir video var. Hepinizin malumu. Video benim videom. Namaz ile dalga geçen güvenlik görevlisi Demet Yalçın, Derman İlhan Yalçın, Devran Tarçın veya Derman Yalçın. Medyadaki isimlerimi ben de takip edemiyorum. Orijinali Derman Tarçın'dan varsayalım biz. Namaz ile alay eden güvenlik görevlisi Derman Tarçın. İzleyelim mi? Çok kısa izleyelim. Benim paylaştığım şekilde değil, daha anlayıcı. Ee, şeyi anlatır gibi. Ee, herkesin anlayabileceği tarzda bir yapalım mı? Şunu bir izleyelim abi, hemen geri dönelim.
Sanıyorlar ki on beş Mayıs sabahında ülkede camilere kilit. Hemen evdeki seccadeleri, Kur'anları toplayın. Yok bundan sonra Kur'an muran size. Vallahi öyle diyorlar lan. Bak şöyle olacak. Atatürk'ü Ekber.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem. Seni Allah'ım. Seni Allah'ım. Büyüklerimi korumak, küçüklerimi saymak. Yurdumu, vatanımı özümden çok sevmektir. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyal Allahu Ekber. Yurdum, canım varlığım, Türk varlığıma armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk'üm selamünaleyküm. Atatürk'üm selamünaleyküm.
Deyip kapatacağız sanıyorlar ama. Oğlum böyle bir şey yok. Böyle sanıyor ya adam. Diyor ki değişince diyor din gidecek. Şimdi buna da şey diyecekler bu arada. Dinimizle dalga geçiyor ha. Ne dinle dalga geçmesi? Böyle olacak sanıyorlar ya. Oğlum bu bize hakaret lan. Oğlum biz kendimizi bilen bir halkız. Dur demeyi biliriz yani.
Evet dostlar, siz bu videonun tam hali. Yani tekrar tekrar açıklamak zorundayım, kusura bakmayın ama gerçekten büyük bir cehaletle savaş içerisinde olduğum için tekrar anlatılacak tarzda anlatmaya çalışacağım tekrardan. Burada demek istediğim şu. Adamlar sanıyorlar ki iktidar değişince din gidecek. Ve biz on beş Mayıs sabahı, yani artık kim kazanırsa Cumhurbaşkanlığını, şu andaki Cumhurbaşkanımızın haricinde sanıyorlar ki Atatürk'ü ekber diye namaz kılacağız sanıyorlar. Devamında da diyorum ki böyle bir şey yok. Biz kendimizi bilen bir halkız. Buna dur demeyi biliriz. Zaten beni içeriden çıkaran cümle de videonun orijinalinde bu. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ezandan sonra devam edelim, bastırmayalım. Evet dostlar, ezanımız bitti. Yeniden videomuza geri dönelim. Şimdi de videomun alçaklar tarafından, argom için tekrardan çok özür dilerim ama alçaklar tarafından, fitneciler tarafından kesilip biçilip belli bir amaca dağıtıldığı, eşime, anneme, rahmetli babamın mezarına ve bir buçuk yaşındaki kızıma insanları sövdüren halini, yani cımbızlayarak attıkları etkileşim için, takipçi için veya gündemi değiştirmek için, bilemem, sebebini siz belirleyin. Halini sizinle paylaşıyorum. Sadece iki video arasındaki farkı görün diye. Görün, yine karar verin. Sadece görün diye. Buyurun seyredelim. Oynat bakalım.
Atatürk'ü Ekber. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem. Semiyallah. Semiyallahu. Büyüklerimi korumak, küçüklerimi saymak, yurdumu, vatanımı özümden çok sevmektir. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel. Allahu Ekber. Yurdum, canım, varlığım, Türk varlığıma armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk'üme selam aleyküm. Atatürk'üme selam.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi video bundan ibaret. Peki ne mi oldu dersiniz? Aşağıdaki misvak etiketini gördünüz değil mi? Misvak da bu fitneyi yayanlardan bir tanesiydi ve azımsanmayacak derecede takipçisi vardı. Ve bizim bu videomuzu aslı astarını bilmeden paylaşıp binlerce, hatta milyonlarca insana bizi hedef gösterdi ve görmüş olduğunuz bu tür küçük sayfalar da onlardan aldıkları videoları her yerde paylaştılar. Haberlerde, Twitter'larda, Instagram, Facebook, YouTube ve TikTok'larda. Aklınıza gelebilecek her yerde paylaştı. Sonra ne mi oldu? İşte tam olarak şuradaki maili attı Misvak bana. Özür dileyip videomun kesilmemiş hallerini paylaşıp benden özür dilemek istediler. Sadece Misvak değil, hepsi. Bunun gibi onlarca, yüzlerce, belki binlerce haberim yok. Beni paylaşan sayfalardan dini içerikli paylaşımlar olsun, siyasi içerikli paylaşımlar olsun veya mizah içerikli paylaşımlar olsun. Herkesten tek tek özürler, şu anda kusura bakmalar geliyor ama sayfaların açıklamasında yok. Sadece maillerden. Bir tane daha delikanlı görmedim ki biz bir hata yapmışız ve bu videoyu paylaşmışız. Buyurun videonun orijinali ne olur? Hem bu süreçte etkilenen kişinin ailesi ve kendisi, hem de bizim takipçilerimiz yalan haber yaptığımız için özür dileriz diye video paylaşsın. Özelden hakkını helal etmemi isteme.
Etmeyeceğim. İade itibar davaları, sövdürdüğünüz ve kitlenin önüne attığınız için beni zaten tazminat davalarımız yolda. Avukatlarım çok sağ olsunlar, Allah razı olsun, gece gündüz demeden habire videolar topluyorlar ve telif attığımız videolar dahi ekran görüntülerini ve altlarındaki küfür yorumlarını alıp tek tek teker teker hepsi için suç duyurusunda bulunuyoruz. Bunun yanı sıra akla hayale gelmeyecek tehditler, akla hayale gelmeyecek iftiralar, küfürlere uğradım. Mernislerden, Mernis datalarından numaralarımıza ulaşıldık. Eşimin, annemin cep telefon numaralı pornografik sitelere yayıldı. Süreç içerisinde sadece bana saldırmış olmaları önemli değil. Ben güçlüyüm. Ben kaldırırım Allah'a şükürler olsun. Ama savunmasız insanlardan vurmaya kalktılar beni. Masum insanlardan vurmaya kalktılar. Bilmem neyi kayıtlarından babamın mezarını, fotoğraflarını bana gönderdiler. Bu mu senin babanın mezarı? Şimdi üzerine şunu yapayım da haberin olsun. Sen içeri girince işte eşine şöyle yapayım da kızını işte dört sene sonra, şu an iki yaşındaymış, dört sene sonra eşim yapayım da haberin olsun tarzı. Evimin önünde silahla fotoğraf gönderen insanlar oldular. Ben bunları yaşadıktan sonra sizin benden helallik almanız benim umurumda bile değil. Özür mü dilediniz? Umurumda bile değil. Arabuluculuk servisinde dilersiniz. Duruma göre bakarız. Bu süreç içerisinde çok kişiye kırıldım. Gerçekten. Ama onlar da umurumda değil. Elin yedi kat yabancısından, yedi sekiz senedir görüşmediğim komutanımdan, ya sen böyle bir adam değildin kardeşim. Ben sene inanıyorum yani. TikTok'ta MikTok'ta gördük şok olduk. Haberlerde gördük şok olduk. Sen böyle bir adam değildin. İnşallah değişmemişsindir sonradan ama diyen yanımda olan insanlar da oldu. Benim kendi öz akrabalarımdan iyi ki benim abim ölmüş de bugünleri görmemiş yoksa kahrından ölürdü diyen <laughs> akrabalarım yani. Hani hepimizin hayatında olan standart akrabalardan yani. Mandal karşılığı takas etmeyeceğiniz, hani mandala yazık diyeceğiniz akrabalarınızdan olan insanlardan da gördüm. Kırgınlıklarım hiç önemli değil. Bu insanlar böyledir çünkü. İnsanlar çünkü sadece konuşurlar. Başka hiçbir şey yok. Ben buradan sadece bu süreçte herkesin çok kolay bir şekilde linç edebileceği gibi, değil mi? Çünkü ortadayız zaten hani. Şu anda her yerde paylaşıyor. elli takipçili bir dini sayfa bile bir milyon izlenme almış benim videomdan. Herkes rahatlıkla vurabilir. Düşene bir tekmede bir vurulur. Sıkıntı yok. Ama bu zorlu süreçte benim aleyhimde ki o kadar tepkiye rağmen benim lehime video yapan Beyaz Kurt kanalı var. Videonun zaten açıklamasını da aşağıya veya buralara bir yerlere ekleyebilirsem mutlaka girip izleyin. Distaste Twitter hesabına, işte YouTube kanalına veya Instagram hesabına ki avukatlarını bile bana yönlendirmiştir kendisi. Çok çok teşekkür ederim. Sizlerden Allah razı olsun ve yakın çevrem, komşularım, eşimin ailesi, benim annem babam olmak üzere. Onlar da benim zaten böyle bir şey yapmayacağımdan herkes emindi ama ben yine de bu fitne seline kapılmadıkları için, bu fitne yağmurundan bir damla bile ıslanmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Süreçte ne yapacağını bilmeyenler, işte bir yerlerden benim eşimden veya moderatörlerimden I B A N bilgilerimi bulup bu süreçte bana destek vermeye çalışanlar maddi olarak. Çünkü işimiz gücümüzdü biliyorsunuz. Bu saatten sonra kolay kolay bir yerde çalışacağım gibi de görünmüyor bu fitneden dolayı. Bu videoda bir nevi e, zaten benim adıma referanstır. Beni tanıyan zaten tanır da ben derdimi beni tanımayan an ve akrabalarıma ne yazık ki anlatmaya çalıştığım bir video bu benim açıkçası. Dediğim gibi hiçbir kimseye kırgınlığım yok ama hak huzurunda ki ben elhamdülillah Müslümanım, her ne kadar medyada böyle olmasa da ben e, Müslüman bir ana babanın yetiştirmiş olduğu bir evladım. Benim abdestimden şüphem yok. Abdestinden şüphe olanlar düşünsün. Herkes kendi kapısının önünü Süpürsün önce. Süreç hakkında ben zaten gerekli yerlere şikayetçi oldum. Olmaya da devam ediyoruz avukatların vesilesiyle de. Benim en büyük şikayetçi olacağım yer Allah katıdır. Burası boş. Gerçekten. yirmi sene sonra belki de yokuz yani. Kim derdi ki bana bundan bir sene önce ey Derman Tarçın senin baban bir sene sonra akciğer kanserine yakalanacak da vefat edecek. Hadi lan derdim oradan. Tam güçlü kuvvetli dağ gibi adam. üç ay içerisinde öldü benim babam. Kim bilir belki üç ay içerisinde ben de olmam. Yine bana söversiniz, önemli değil. Ama hak katında doğruyu Allah biliyor. Bu videonun etikliği tartışılır. Ben ilk gün de söyledim. Bakın ben bir ofansif mizah yapan bir içerik üreticisiyim. Beni diğerlerinden farklı kılan dilimin biraz daha sivri olması. Ben her şeyle mizah yaparım ama asla saygısızlık yapmam. Videoda da bahsettiğim gibi zaten. Ben Atatürk'ü ekber diyerek namazla dalga geçmedim. Ben herhangi bir insana ilahlaştırmaya karşıyım. Birileri bir yerlerden gidecek diye biz ona göre ibadetimizi şekillendirmeyeceğiz. Videonun içerisinde de mevcut. Biz Türk milletiyiz arkadaş. Bunun önüne geçmesini biliriz yani. Sözlerimi toparlayıp artık gözlerinizden ve kulaklarınızdan helallik isteyip buradan ayrılmak istiyorum. Tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. Hakkımı da hem bu dünyada hem öbür dünyada takipçisi olacağımı da herkes bilsin. Vaktinizi ayırdığınız için bana çok teşekkür ederim. Doğru kalın. Her şeye inanmayın. Ben bu süreçte haberlerden gördüm. Daha bakın şunu da açıklayayım. Çok süreç hakkında da bilgi veremiyoruz. Çünkü daha tam her şey netleşmediği için. Biz avukatım ve bana sahip çıkmakla görevli olan polis arkadaşlar ki çoğusu benden yirmi üç yirmi dört yaşında polislerdi yani. Onlar da haklarını helal etsinler. Savcılar, hakimler de haklarını helal etsinler. Böyle saçma bir sebepten dolayı karşılarına çıkıp adalet ve yargı sistemini bundan dolayı meşgul ettiğim için kusura bakmasınlar izleyen varsa. Ben daha mahkemede sıra bekliyorum. Önümde torbacılar var. Arkamda hırsızlar var. Sağımda fuhuş çetesi var. Solumda yine bir grup e, sanıyorum torbacı tipler. Yani şurasında Kalaşnikov falan olanlar. Yani bilirsiniz o zümreleri yani. Onların arasında video yapan birisi olarak ben duruyor, duruyorum. Avukatım telefondan bana bir şey gösteriyor. Diyor ki tutuklanmışsın, haberin olmuş. Haberin olsun diyor. Daha mahkeme görmedik. Yani adamlara derdimizi anlatmadık. Videonun ne içerdiğini, ne anlattığını daha bir insan karşısına çıkmadan haberler gelmiş. Akit ve A Haber ekseriyetle. Tutuklandı, cezaevine sevk edildi. Haberimiz yok. E şimdi böyle haber yapıyorsan benim annem, benim eşim ne durumdadır? He? Allah razı olsun o avukatımdan da o polis abilerden de, hani onlar zaten biliyorlardı. Videoyu da zaten izledik. Ki hani dediler ki yani böyle Instagram'dan gizli gizli mesaj attılar. Dediler ki kardeşim haberlere itimat etmeyin. Adam daha hakim karşısına çıkmadı. Hani tutuklanma falan yok. Çıkalım. Ha, tutuklarsa zaten haber vereceğiz. Tut, şu an hiçbir şey yok. Panik olmayın, tedirgin olmayın diye bir yatıştırdılar yani. E şimdi bu nasıl iş abi? Şimdi ben bunun hesabını nasıl hem bu dünyada hem öbür dünyada sormayayım yani. Bana ters kelepçeli videolarımı vermişler internete. Sıkıntı yok. Doğru, bakın doğru haber yapan insanlarla hiçbir problemim yok. Ben mesela solcu haber gazetelerinde de gördüm. Sıkıntılı olan sağcıda da gördüm. Düzgün olan haber de gördüm. Sağ tarafından da solcu tarafından da hiç önemli değil. Mesele sağ solda değil. Adam gözlerimizi kapatmış. İsmimizi D nokta Y olarak koymuş. Haberi doğru vermiş. Tutuklandı veya gözaltına alındı. Doğru. Ama içerisine yorum katan namussuzlar da vardı. Ahlaksız güvenlik görevlisi Derman Tarçın Sancaktepe'de çalıştığı... Ya niye? Ne gerek var ki? Niye beni ateşe atıyorsunuz ki? Adam mı öldürdüm ya?
Birinin malına, namusuna göz mü koydum? Tecavüzden mi girdim? Hapçı mıydım? Torbacı mıydım ben ya? Bunlar benim kişisel sitemlerim. Yargıyla veya bir şeyle alakası yok. İfadelerimizde de mevcut zaten. E, suç duyurularında da bunlar mevcut. Bu dosyalar. Ne gerek var? Şu size gösterdiğim ekran görüntüleri kendini bilmez hadsiz haber siteleri veya haber kanalları. Hiçbir şeyden hiç kimsenin haberi yok. Yani o polisler sağ olsunlar kardeşlerim, arkadaşlarım benim onlar. Yani artık süreç öyle oldu çünkü adamlar iki gün bana annelik yaptı. Abi bir sigara, abi bir su içebilir miyim? Abi şey ben tuvalete gidebilir miyim? Ellerim bağlı, ayakkabı bağcıklarım alınmış. Yazık günah değil mi? Ya bu süreç çok yıpratmadı mı bizi? Suçum ne peki? Birileri tarafından hedef gösterilmek. İrili ufaklı. Bakın bu videoda çok şey anlatamadım biliyorum. Çünkü süreç devam ediyor. Ama beni o ateşin içerisine atan ki Distaste'nin bir üçgeni var. O üçgeni sizinle paylaşmak istiyorum. Yapmış olduğu Distaste'nin ve devamını da. Lütfen onlara da bakın. Ben videoyu kapatıyorum artık. Çok uzun süreyi geçti galiba videom. E, kimsenin de göz hakkına girmek istemiyorum. Haklarınızı helal edin. Görüşmek üzere. Takipte kalalım. Birbirimizi sevelim. Fitneye, fesada fırsat vermeyelim. Allah'a emanet olun. Öpüldünüz. Derman Tarçın'dan baş baş, Adile'den ello.